Kardeşim arkadaşlıkta bile verirsin alırsın. Yani öyledir. E, e, yalnız alıp vermeden yok.
Niye alıp veremiyor muyuz? <laughs> Olmuyor mu?
Ay, yok, bu, bu merak yok.
Hep vererek mi mutlu olacağız?
Ama dünya böyle. Bak yazılara, eski şeylere, darb mesel. Ne veriyorsan onu alıyorsun.
Ben almak istiyorum.
Evet.
Ama yalnız başına ne alacaksın ayol?
Alamıyorum.
Hayır.
<laughs> Yalnızlık. O yüzden birçok kadın bu durumda ama.
Ben ama ben her şeyi de söylüyorum ama usulünce.
Yap.
Her şekilde onu, ondaki değişiklikleri böyle nasıl tatlı söylüyorum, hani zehri böyle şey gibi yediriyorum. Ben tatlı tatlı diye.
Minik minik. Şundan.
Ama bunu yapmak lazım. Arkadaşlıklar böyle, evdeki çalışanlar böyle, herkesle iyi konuşacaksın. Aynı şekilde geri. Sana kötülük mü yapıyor ya da kabalık mı yapıyor? Eğer yakınınsa, söylemeye değerse o kişi, söyleyeceğin kişi, o zaman ona yumuşacık söylüyorsun genel olarak. İnsanlar şöyle ya, böyle yapmışlar, uydur bir tane hikaye. Böyle kadın, ben dün bir film seyrettim, ondaki şeyi söylüyor, söylemek istiyorsun.
Heh.
İşte kadın şöyle şöyle yapıyor, adam da hiç yapmıyor ya. Değil mi yani? Ne enteresan değil mi? Kulağına
Kendine getireceğiz.
Evet.
atıyorsun bir tane şey, kar suyu.
Hı.
Peki ben geçen şey izledim. Sen de izlemişsindir mutlaka. Mert Demir, e, Serenay Sarıkaya'dan evvel uyanıyormuş. Hani biz kızlar böyle ha diye kaldık. Gidiyormuş önce papat, e, pardon önce sporuna gidiyormuş.
Biliyorum, bir de ta, şey, şey alıp geliyor.
Papatya ile kahve alıyormuş.
Ama o onun gibi erkek kaç tane var Allah'ınızsa.
Yok. Yok.
Anneler günü, doğum günlerinde <laughs> ömrüm boyunca bir tane gülcükle
Yok.
Yok.
geldi diye yüz kere teşekkür ediyordum yani.
Serenay'ın papatyalarını bir görebilir miyiz lütfen? Selin Hanım da görsün. Her sabah kucağına aldığı papatyaları cümle
Ya, ya,
Ben gör.
alem görsün.
Ay bu kadar birden mi getiriyor?
Mesela her sabah beni en çok etkileyen çiçek papatya, erkek arkadaşım da bana papatya alır.
ya.
Evet, böyleymiş.
Ne yaptı da Serenay böyle oldu şimdi?
Ne güzel.
Bilemezsin tatlım. <laughs> Anladın mı? Ne, neyi yapıp neyi yapmadığını bilemezsin. Ben çok çok, ben isim vermeden söyleyeyim, çok beğendiğim, Türkiye'nin en güzel kadınlarından biri diyeyim.
Biz neyi yanlış yapıyoruz o zaman?
<laughs>
Kim?
Sevim Emre.
Hayır. Bak döverim onu. <laughs>
Şimdi bilmeyen, <laughs> bilmeyenler için anlatsana.
Sevim Emre eminim ki çok güzel. Sakın, ama benim bahsettiğim o değil. Anlıyor o benim şakayı anladım.
Bilmeyenler için. Evet, bilmeyenler için hemen anlatıyorum. Ee, Selin Hanım'la bizim gerçekten çok büyük geçmişimiz var.
Evet.
Çok fazla programda da bir araya geldik. O yüzden biz birbirimizi görünce samimi davranıyoruz. Selin Hanım'a da e, Orhan Gencebay'ın kıymetli eşi Sevim Emre bizim e, yine kıymetlimiz. Sevim Emre'nin bir fotoğrafını koyduk. Sevim abla da birazcık Photoshop yapar ya, güzel de oluyor. Herkes yapıyor zaten.
Ee, bir anda Selin Hanım şey dedi. Aa dedi, kim bu, ne kadar güzel bir kadın dedi.
Kim?
Sevim Emre dedim. Aa Sevim Emre mi? Hani böyle Photoshop'un da etkisiyle bir şok etkisi yarattı sizde. Bir tanımadınız.
Vallahi ama hiç ummadım. Tabii canım biliyorum.
No, ki normalde tanıyorsunuz.
Sonradan nasıl güldüğünüzü de biliyorum.
Ya ben gülünce de Sevim abla kızmış ama bana, ben onu çok seviyorum.
<laughs>
Ee, ama hepimiz yapıyoruz normal.
Ya şekerim.
Kıymetli.
Ondan konuştuk yani.
Yani e, Sevim Emre muhakkak ki çok güzel kadın. Muhakkak. Ay pardon. Bu böyle akan bir
Bardak mı kırık, nazar.
Ay su dayanamadı size.
vaziyetlere önemli.
Betül bir, bir su daha alabilir miyiz rica edersek?
Betül bir su alalım.
Şimdi demeye çalıştım. Bu kadın çok güzel. Her muvaffak, her bakımdan bana göre çok güzel. Fakat bir türlü kocalar ya da sevgililer tutmuyor. Böyle bir sürü insan tanıyorum ama bu hani şeysiz, her, herkesin çok beğendiği, evet.
İstisnasız.
Bir türlü olmuyor. Niye? Çünkü kocaya gerekli yakınlığı, sevgiyi, şefkati göstermiyor.
Hmm.
Kadın olarak içinizden geldiği zaman gayet koyma canım, teşekkürler. Burayı sadece silelim yeter. <laughs> Yani demeye çalıştığım bu iş güzellikle vesaireyle olmuyor.
Karşındakinin ruhuyla da alakalı ama bence Selin Hanım.
Eminim ki Serenay bir şeyler yapmasa o çocuk ona niye hizmet etsin?
Ama o çocukta da o ışık olmasa Serenay ne yaparsa yapsın bir şey olmayabilirdi, değil mi? Ben öyle düşünmek istiyorum.
Biz, ben de ben ben de çoğu zaman çok çok yakınımdır. Çok sempati gösteririm ama içimden geldiği için. Zaten içimden gelmeyen insanlarla hiçbir zaman flört bile etmedim ben.
Tabii.
Yani kocamı çok sevmesem ona nasıl bakardım o kadar sene? Vazife gibi yapardım ki öyle değil. Çok yakın.
Peki mesela yıllarca süren evlilikler var ki onlardan bir tanesi sizin evliliğiniz. Şimdi heyecanı da kaybediyorlar. Bir on yıl sonra neredeyse e, akraba böyle enteresan bir şekilde takılıyorlar.
Hayat arkadaşı.
Hayat arkadaşı. Onları taze tutmak için, evliliği taze tutmak için ne yapacağız?
De. Aa, vallahi kendim anlatırım o zaman. <laughs> Anlata anlata bir hal oldum zaten, herkes bilir.
Ay anlatın. Ay anlatın lütfen.
Hiçbir zaman onca sene evliliğe rağmen hiçbir zaman çocuklar böyle hani İngilizce'de derler ya take it granted, yani, yani şeylemedim. O nasılsa benim, nasılsa kocam, nasılsa beni seviyor, nasılsa beni beğeniyor. Hayır, öyle değil. Hep flört ettim.
Aa,
Hadise bu. Flört edeceksin.
doğru.
Flört etmediğin zaman e, sevgilin de kalmaz, kimse kalmaz.
Çok güzel.
Yani insanın zaten çocuklar, ayrılanlar falan var ya durmadan hani başlıyor yeni aşk buldu sonra aşk bitti. O aşk değil.
Değil.
Ne? Onlar ne için, neden, nasıl onlarla uğraşmayacağım şimdi. Ama eğer seviyorsan, Flört edeceksin.
Ne yapacağız? Flört edelim, ne yapalım? Çocuk var orada üç tane, iki tane, beş tane herkesin.
Heh.
Ayol onların arasında diyorum sana.
Ne yapalım?
Bak kendime örnek veriyorum. E Selin Hanım herkes senin gibi. Olun diye söylüyorum. Ben
Canım kocam hoş geldin dedik.
dedin, sevdin, öptün.
Hadi bir kahve yaptım dedik, öptük.
Evet, çocukların yanında.
E karşımızdaki bunu anlamıyorsa ne yapacağız?
Ha, nasıl anlamaz ya? Seni itiyorsa haber ver bana. Anladın mı?
Yok benim değil, ben tanıdıklar.
Mesela, hayır, onu söylüyorum.
<laughs>
Yani itiyorsa dur, üf, yapma, ne diyeyim, ya, şey kokuyor, yemek kokuyorsun falan.
Hı.
Bunu dedi mi? Tabii ki yapmazsın.
Tamam.
Ama öyle işte hemen bana bir sürü insanlar geliyor. yirmi dakikalığım da var, kırk dakikalık da var. Bir tane şey alıyor. Böyle böyle yapıyor. Ne korkmalıyım? Tabii ben o zaman korkarım.
yirmi dakikalık ne?
Ha?
Seans mı?
Anlamadım.
yirmi dakikalık alan, kırk dakikalık alan.
Ben bazı insanlar böyle beni bana böyle beş on dakikalık bir şey soruyorlar. Yani hadisenin içinde bir şey soruyorlar.
He.
Mesela diyor ki ben ona bu kadar yapıyorum, beni itti kocam veya sevgilim. Ne dersiniz Selin Hanım, bunun hayatında birisi mi var? Hmm. Olabilme ihtimali var.
İterse.
Terse tabii. Bir insan bir şeysiz, sebepsiz uf diye itmesi var. Dur canım bir dakikada dese bence sual işareti.
Tolerasyon. Ha.
Ben tolere etmiyorum bunu. Bu hale getirmemek için son derece yakın davranacaksın. Hoş geldin şekerim, gün içinde mümkünse müsaitsen bir iki dakika sesini duymak için açtım. Adam da böyle demeyecek yani, açar açmaz kapat işim var.
Ah işim var.
Bu lafları söyleyince açma diyorum bir daha. Niye açmıyorsun diye sana sorsun, soruyor. Seven erkek alışmışsa.
Ha, telefonuna cevap vermeyelim. Bir daha o bizi ararsa öyle mi?
Hayır. Yo, açtığı zaman ben yalnızca dersen ki yani demin çok mu müsait değildin? İnsan şunu söyleyebilir. Ben kendinizi koyun diyorum. Erkekler bilhassa yapıyor bunu. Gayet net bir şekilde e, bir dakika canım sonra ben seni arayayım. Karşında toplantının içinde dahi olsan öyle meşgule vermek, yok işte ona bilmem ne yapmak, ne arıyorsun demek, sonra unutmak, çok affedersiniz, affedersiniz tuvalete gitmeniz lazım.
Ay.
Toplantıyı bölüp gidemiyor musunuz?
O
Gidiyorsunuz.
Yani işte.
kadar.
O kadar değerlidir sizin karınız, sevgiliniz. Yahut da ben seni e, alamam, benim toplantılarım var. İşte şurada buluşalım. Şurada dediğim mesela ben Kartal'dayım. İşte atıyorum Taksim'e gel. Niye geleyim? Gelmem.
Tabii.
Gayet net söylerim. Tatlım müsait olduğun zaman sen bana gel. Ben evde beklerim seni. Niye, nasıl söylüyorsun böyle bir şey? Bilmem ne. Kavga katiyen yok. Katiyen yok. Evlilikte dahi yok.
Ses yükseltmeyecek miyiz sinirlensek bile?
Hayır. İşte o kitabımda yazıyor. Ne demek?
Sen oku sonra ben okuyayım.
Ama sana bir şey söyleyeceğim. Ben de hiç kullanılmış, bağırılmış, kızılmış bir kadın ifadesi var mı?
Yok. Kesinlikle yok.
Yaptırtır mıyım diyorsunuz.
Hayır.
Ama ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Onu avucumun içi gibi biliyorum. Yani tersine bak, yüzüne bak, her şeyini biliyorsun. Zaten bilmeden ne çıkın ne de yani tanıyın önce.
Evet, üç ay çık- çıkmayı gördük biraz evvel.
Evet.
Peki yeni nesil erkeklere biz nasıl davranacağız? Flört edeceğiz. O flört aşaması nasıl olmalı yeni nesil erkeklerle?
Vallahi o prenses erkeklerin prensesliğini kırıyorsun bir kere. Ne demek? Yani ben tabii ki istemem yani.
Ne demek? Aynen.
Niye? Ben sana mecbur değilim ya. Gayet tatlı tatlı konuşursun. Seni aramıyorsa öyle lafların arasında öyle güzel konuşarak aranmamaktan dolayı ne kadar onu özlediğini, ne kadar hoşlandığını ondan. Adam hala sana gelmiyorsa zaten seni istemiyor.
Güle güle diyeceğiz.
Yani tabii ki ne uğraşacaksın?
Niye böyle oldu bunlar?
Vallahi bilmiyorum, çocuklar bile coşmadı mı ya? Baksana bizim nesilde var mıydı böyle çocuklukta? Yok, evde bu kadar yani hepimiz teenage'i geçtik.
Yok.
Böyle bir şey hatırlamıyorum bile. Devir değişti.
Evet.
Usuller değişti, adaplar değişti.
İlişkiler de değişti.
Ama bizler, sizler de eminim, biz aynı şekilde devam ediyoruz. Doğrusu bu. Olması gereken bu. Karşı tarafı kırmak, bağırmak, bekletmek. Hani bazıları böyle bazen okuyorum. Hemen telefonu açmayın. Kendinizi satın. Ne katiyen ters teper.
Ne yapacaklar? Açsınlar mı hemen ilk çalmada?
İlk değil ikinci de aç. Ne var? Merhaba canım. Pardon seni beklettim. Duymamışım. Bak.
Merak uyandırmak iyi bir şey değil mi Selin Hanım?
He?
Her an böyle ulaşılabilir olmak iyi bir şey mi?
Ben her an ulaşılabilir. Ama benim bilir ki karşımdakiler, arkadaşlarım da sevdiğim kimsene, kimseyi ararım ben. Sevmesem aradığı zaman da kız arkadaşlarım.
Hı.
Nasılsın, iyi misin canım? Vallahi işlerim var. Ne işi ya? Sen istedikten sonra iki elin kanda olsa muhakkak vakit ayırırsın.
Doğru.
Eğer istemiyorsan o zaten senin o kaçamaklarından anlaması lazım istemediğini. Onun için söylüyorum. Bunlara yani onlar gibi böyle tafralar, afralar, kızmalar, işte bilmem e, sırt çevirmeler, cezalandırmalar olmaz. Bu tip adamlara da olmaz. Ömür boyu hiçbir adama olmaz. Ama şahsiyetli, güzel konuşmalar açarsınız. Ne bileyim konuşturun onu. Konuştuğu zaman dinleyin. Böyle gözlerinin içine bakarak ama öyle kırıtarak bilmem ne yaparak veyahut internetten veyahut kafelerden, barlardan adam bulunmaz.
Engellemek güzel bir şey mi? Mesela engeli basıyorsun. Hani karşı tarafı coşturur mu?
Hayır, bir de sana o da iki kere engel koyar. Bu şimdikiler böyle.
Hiç, hiç düşün, düşünmez bile.
Doğru. Doğru. Prenses.
Demez ki ya niye engel koydu bu bana? Bir de kızar sana. Demez ki şundan dolayı. En, en doğrusu.
Şunu yaptım da böyle oldu.
Engellemeyi bize bırakın erkekler. <laughs> Lütfen. Siz de engellemeyin.
Hayır, engellemeyin. Engellemek demek kapıları kapatmak demek.
Hmm.
Ben kapıların daima kızdığın zaman bile aralık olmasını isterim.
Peki kapıları aralık bırakmadığımız bir konuya geçeceğim, aldatmaya.
<laughs> Aldatmayı kabul etmiyorum doğrusu.
Her bak. Değil mi?
Hiç.
Aldatma bir kez bile olsa kabul edilir mi? Ya da her erkek aldatır mı? Ya da şöyle sorayım. Aldatıldığın ding dong sesleri nasıl anlaşılır?
O kadar çok ki üçü de başlı başına.
Ha, merak ettim, aldatma deyince
Şimdi
Aldatmayı açıyoruz.
<laughs> açıyoruz onu, masaya yatırdık.
tamam, aldatma. Oo, artık ben aldatmayı anlata anlata bir hal oldum.
Ama maalesef ilişkilerin gerçeği gibi bir durum yani.
Ezber etmişlerdir. Hayır.
Artık kadınlar daha çok aldatıyor zaten.
Evet.
E, zaten her zamandan öyleydi ama belli etmiyorlardı. Kadınlar çok akıllı. Katiyen belli etmezler. Su altından, saman altından su yürütürler.
Bize bak.
Erkekler kusuruma bakmasınlar, çok düz vitestir, aptaldır.
Ah!
Anlamaz bile, anlamaz. Sen karşısında ona iyicene yap, vallahi anlamaz. Birisi onu dürterse anca anlıyor. Ya da
Yok evet, aptal demeyelim gerçekten.
Şimdi şey hani saf, hani bazen saf yanları var erkekler şimdi.
Evet. Akıllı.
ay bana hiçbiri kızmadı şimdiye kadar, hep söyle hak bile veriyorlar.
Bizim erkekler kızabilir bizi. Şimdi nasıl biliyor musun Selin Hanım? Ee, Cem Yılmaz'ın dediği gibi hani bu e, kadın kızlar hep böyle e, bazı şeyleri saklı yaparak bazen yapıyoruz ya. Biz birazcık daha alışmışız. Erkekler hani düz vites dediğiniz gibi hani ne yapıyorsa hatta göstere göstere söyleye söyleye yapıyorlar her şeyi.
Yok, şey verir, unutur bile <laughs> ne yaptığını.
Unutur bile. Cem Yılmaz diyor ya hani yanındaki kim diyor?
Ne oteli kim?
Ha, ne oteli kim?
<laughs> Ne oteli kim? Adı ne?
Bu kim diyor.
<laughs> O şaka yapıyor gayet tabii.
Yani o da safa yatıyor.
Şu, şimdi önce benim tezlerimin içinde bazen bazı insanlar bunu Selin Hanım böyle dedin ama öyle mi hakikaten?
Basamak basamak gidelim.
Ama öyle olduğunu benden terapi aldıkları zaman görüyorlar. Neden? Anlatıyoruz. Her şeyi iki tarafta masaya seriyoruz teke tek. Orada gayet net bir şekilde ben diyorum ki çocuğa neden böyle bir şey yaptın? Çoğu zaman işte çoğu evet demiyor hemen zaten, hiç kabul etmiyor. Ben değil işte eşim böyle veya sevgilim böyle zannediyor diyor. Dedi, kabul edenler de ama öyle de demiyor, kabul de etmiyor. Sonra diyor ki ama bana öyle kötü davranıyor ki geldiğim zaman kızıyor, kokuyorsun diyor. İşte yemek yiyorum böyle mua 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 yaparak yeme diyor. Belki kadın haklı bunların hepsinde. Ama bunları pat diye söyleyince gayet sinirli. Halbuki dışarıda kadınlar öyle mi yapıyor ona? Hayır. Ay ne kadar yakışıklısınız. Hele böyle C E O falan olsun. Oo, gittiğinle kalırsın.
<laughs> C E O falan.
<laughs> Elinden böyle kopara kopara alırlar. Onun için sen o dışarıdakileri aratmayacaksın. Gayet tatlı. Hoş geldin canım. Güler yüz.
Ne yaptın, nasıl geçti günün? Ancak şunlara mani olacaksınız.
Biz nereden anlayacağız mesela?
Anlayacağım, telefonlar öyle dokuzlarda onlarda iş telefonuymuş. Yok öyle bir hadise. İş telefonu sekreteri bile olsa açamaz. Belirli bir saatten sonra hayır diyeceksin.
Vay güzel.
Gayet tabii eş.
Şimdi evet, devam edeceğiz.
Açmayacaksınız telefonları.
Gerçekten bunlar önemli şifreler. Burada hepsi var ama bu kitapta Selin Karacehennem'in Aşk, Evlilik, Yaşam Adabı'nda, ama biz öğrenmeye devam edeceğiz.
Evet.
Şimdi kısa bir araya gidiyoruz.